engelleyemez benim seni vurmamı. Niye gösteriyorsun o resmi? Yardım etmemi istediniz. Yardım ediyorum. Beni vurmadan önce size bir hikaye anlatabilir miyim? Ne yapsan öldüreceğim seni. Yıllar önce. Gençten bir çocuk. Mahallesinde ailesiyle, arkadaşlarıyla birlikte yaşarmış. Konuşma artık. Sonra mahalleye güzel bir kız gelmiş. Oğlan kıza aşık olmuş. Ama kız Sonrasını siz tamamlayın isterseniz. Kız da oğlanı sevmiş mi? dokunmak. Aman Allah'ım. Ömer'e dokunmak gibiydi. Siz Ezel'in kim olduğunu herkesten önce biliyordunuz. İlk gördüğüm an. Kumarhanede ilk gördüğüm an. <laughs> Biliyordum. Ömer dedim. İçimden Ömer geri geldi saniye. Ama biliyordum. Çünkü siz en çok onu özlüyordunuz. Ömer'i geri istiyordunuz. Her şeyden çok. Her şeyden çok. Ömer geldi Eşe. Ömer geri geldi. Ömer. Onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden söyleyemiyordum. Onu demeye çalışıyordum. <laughs> Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun. Ömer geri geldi. <laughs> Ömer geri geldi. Ama içi size nefretle doluydu. Önce sizi çalıştı. Zaaflarınızı öğrendi. Sonra başladı. Başladı mı? İntikamını almaya tabii. Önce Ali'yi saf dışı bıraktı. Sonra kazandığımız bütün paraları aldı. Bir otel yapacağım dedi. Böyle bir otel yok biliyorsunuz değil mi? Hepsi düzmece. Dört yıldır kuruyordu bu planı. Ne kuruyordu? Sizin yaptığınızın aynısını size yapmak. Cengiz hapse mesela. Dahiyane bir fikir. Nefret bu, korkunç. Ama dahiyane. Ama sonra yaptı. Asıl yaptı. Yıllarca yapmak için beklediği şey. Birden bile fazla geldi. Sonra konuşalım bunları. Ne o? Asıl intikam planı. Söylemesi biraz sonra inşallah. Bütün bunları Ömer'e niye yaptınız siz? Kimin yüzünden geldi bunlar Ömer'in başına? Hayır. Hayır, Bahar. Hayır. Bahar yaşasın diye Ömer ölmedi mi? Ezel'in asıl intikamı her şeyi tersine çevirmek. Sizin bütün yaptıklarınızın boşa çıkmasını sağlamak. Ömer. Cık. Hayır. Gördüm. Ortaydı. Halini gördüm onun da. Uyandınız mı? Sahi. Sizi sevdiğini de söylemiş miydi Ayşe? Ona da inandınız mı yoksa? Bahar'ı öldürmek, Ömer'in intikamını almak değil mi Ayşe? Bir tanesi asker el avuca sığmıyor Ama kötü bir huyu var Namus borcu öder gibi savunuyor kendini O yüzden her düştüğünde geri kalkacak bu Bir tanesi üçkağıtçı Hilekar Satın alması kolay Ama kötü bir huyu var satın alsan bir gün seni bile satar. Ve diyelim. Ramiz dayının hasadı. Hani kim olduğunu kimsenin bilmediği adam. Bu adamı geçip eski dosta ulaşacağız. Olay. Yeni oyuncular, yeni oyun. Ama asıl rakip eski. Chalk is king.